Sarıgöl'de CHP ve İYİ Parti nereye gidiyor? Geçtiğimiz zaman zarfında gerek ülkemizde gerek de ilçemizde yaşanan gelişmeler odağında Millet İttifakı ortağı CHP ve İYİ Parti'nin siyasi hareketliliğinde neler oluyor hep birlikte göz atalım. Ülkemiz yaşanan ekonomik sıkıntıların hayli etkisi altında. Bu durum muhalefet partilerini de harekete geçirdi. Zira günlük hayatın her yerinde artan fiyatlar ve ardı ardına gelen zamlar vatandaşın bir hayli belini büküyor. Oluşan bu atmosfer özellikle muhalefet partileri tarafından iktidar alternatifi olabilmeleri için de güçlü bir malzeme olarak kullanılıyor. Ülkemizin bu negatif ekonomik atmosferi ilçemiz siyasetini de etkiliyor. Yerel siyasete baktığımızda CHP ilçe örgütü ülke genelinde olduğu gibi bu ekonomik durumu yerelde de aynı şekilde tepki açıklamalarıyla yansıtıyor. CHP ilçe örgütü genel merkez odaklı tüm çalışmalarını eksiksiz olarak yerele yansıtırken aynı zamanda ilçede de bu eylem ve söylemlerle en aktif siyasi parti konumunda yer alıyor. Lakin CHP ilçe örgütü genel siyasette izlenen politik söylemlerin yerelde aynısı olurken yerel siyaset bazında son derece eksik kalıyor. Zira yerel odaklı siyasi eylem ve söylemlerden uzak bir politika izlenen CHP ilçe örgütünde ne belediye meclis üyelerinden ne de ilçe örgütünden yerelde herhangi bir önerge, görüş veya eleştiri göremiyoruz. Yani sizin anlayacağınız muhalefet yerelde her şeyden memnun ki en ufak bir siyasi çıkışı yok. CHP bu kafayla giderse önümüzdeki yerel seçimleri kimin aday olacağı tartışmasıyla selamlayıp halk bizi anlamadı mazeretiyle uğurlayacak gibi görünüyor. Son iki yerel seçimde Necati Selçuk'tan okkalı tokat yiyen CHP'nin durumu başka türlü nasıl anlatılabilir ki? CHP ilçe örgütü genel siyasetin yanı sıra 2024 yerel seçimlerinde de zafer kazanmak istiyorsa yerel odaklı siyasi eylem ve söylemlerini de güncel olarak ortaya koyması gerekir. Şu anki durumda belediye başkanı Necati Selçuk muhalefetsiz bir şekilde Sarıgöl'ü rahatça yönetiyor. Ne CHP ne de İYİ Parti'den ne olumlu ne de eleştirel anlamda hiçbir eylem ve söylem gelmiyor. Bu da Necati Selçuk'a muhalefetsiz tek görüşlü bir yönetim imkanı sunuyor. Hazır konu CHP ve yerel siyasetteyken son günlerde Sarıgöl gündemine bomba gibi düşen önemli bir iddiadan da bahsetmeden olmaz. Daha önce Emrah Eroğlu hakkında doğruluğu sorgulanmadan kamuoyunda ortaya çıkan ardı arkası kesilmeyen söylentiler bu defa vatandaşlardan değil, doğrudan ilçe örgütü kulislerinden geldi. Geçen haftalarda esnaf odası seçimlerini yüksek bir oy oranıyla tekrardan kazanan ve güven tazeleyen ve ben hala güçlüyüm imajı veren Emrah Eroğlu'nun partiden ihraç edilmek istenmesi gündeme bomba gibi düştü. Kulislerde konuşulan bu iddia eğer ki doğru ise CHP'yi zor bir süreç bekliyor. Zira ilçedeki en aktif parti konumunda olan CHP'nin Olası bu ihraç girişimi 2024 yerel seçimlerinde hayal kırıklığı doğurabilir. Zira 2014 yerel seçimlerindeki CHP'nin benzer durumu hepimizin malumu. Emrah Eroğlu'nun partiden gönderilmesi kime ne kazandırır, kime ne kaybettirir? CHP el birliği etmişçesine Necati Selçuk'a 3. dönem belediye başkanlığı görevini vermek için adeta çırpınıyor. Halk Parti'nin içindeki söz sahipleri Emrah Eroğlu'nun partiden ihraç edilmesi ile onun CHP kimliğinin çöpe atılacağını mı zannediyor? CHP ikinci defa böyle bir süreç yaşamayı göze alabilir ve bunun üstesinden gelebilir mi bilinmez. Ama CHP bir seçim zaferi kazanmak istiyorsa doğru bir adayın yanı sıra parti içinde birlik ve bütünlüğünü korumak zorunda. CHP ilçe örgütü kulislerinde konuşulan bu durum eyleme dönüşecek mi? İlerleyen süreçte hep beraber göreceğiz. CHP'nin halkla iç içe, gösterişten uzak samimiyeti yüksek olan bir aday profilini de şimdiden hazırlamasını önemli görüyoruz. Zira seçim maratonuna girildiğinde yapılan bazı eylemler samimi gelmediği gibi diğer adayların diline de dolanmıyor değil.
Biz onlara bu seçim kampanyasında cuma namazı kılmasını öğrettik.
CHP'de durumlar böyleyken şimdi gelelim İYİ Parti'ye. Daha önce tarafımızdan da ilçede tabela partisi eleştirisini alan Sarıgöl İYİ Parti Teşkilatı'nda geçen süre zarfında gözle görülür bir hareketlenme hakim. İYİ Parti Teşkilatı eleştiri analizinden bugüne bir yandan üye çalışması yaparken diğer taraftan da parti lokalinin de açılışını yaparak fiilen hareketlilik içerisine girdi. Tüm bu çalışmalar parti içi teşkilat bağını güçlendirmek adına faydalı çalışmalar. Ancak İYİ Parti ittifak ortağı CHP'nin yaptığı gibi gündeme ilişkin hiçbir konuda hala fiili çalışma ve söylemde bulunmuyor. Gündeme ilişkin herhangi bir basın açıklaması dahi yapılmadığı gibi adeta parti binası ve lokali hapis durumda. Yaşanan bu süreçte Genel Başkan Meral Akşener'in il il, ilçe ilçe ziyaretleri sürerken İYİ Parti ilçe teşkilatında ne bir esnaf ne de bir mahalle ziyaretleri göremiyoruz. Parti başkanlığında dar toplantılar yaparak ilçe lokalinde saatlerce vakit geçirmek başarıyı getirmeyeceğini İYİ Parti teşkilatının anlaması gerekiyor. Çünkü bu tür durağan bir politika az önce de bahsettiğimiz gibi parti içi teşkilat bağını güçlendirmekten öte bir yarar getirmeyecektir. İYİ Parti teşkilatı ilçede yapılan oda seçimlerinde de geri planda kaldığı gibi ilçede yaşanan durumlara da adeta üç maymunu oynuyor. Sadece il başkanı Hasan Er Yılmaz'ın ilçeye olası ziyaretinde harekete geçmek yetmez. İYİ Parti teşkilatı genelde ve yerelde başarıya ulaşmak istiyorsa yeni söylemlerle kamuoyunun karşısına çıkmak ve alternatif olabileceğini ispatlamak zorunda. Yeni kurulan partilerin de artık boy göstermeye başladığı ülkemizde ve ilçemizde hali hazırda mecliste grubu ve ittifakın güçlü bir ortağı konumunda olan İYİ Parti'nin Sarıgöl Teşkilatı'ndaki bu rahatlığa akıl sır erdiremiyoruz. Gerek CHP gerek İYİ Parti halka umut aşılayacak güçlü bir mesaj ile yollarına devam etmezlerse yerel siyasette Büyük bir sükutu hayale uğrayabilirler. Ne tarafız ne muhalifiz. Biz gazeteciyiz. Sarıgöl'ün medya gücünde bir sonraki analiz haberimizde görüşmek üzere.